Bu kaç oldu ya Apo ya? Bak kamera.
Bravo. Bravo.
İsmail al.
Çay almayan.
Lan. Evet gençler, ekler herkes aldı birer tane. Herkes birer tane alsın.
Çekildin mi?
Bir alsana. Balık tutamadım.
Versene. Yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alsana ya. Lan lan çayı
Panik yapmayın oğlum. Abi tamam. Yakışıyor mu bak herkes can insana yakışıyor.
Hadi iyi akşamlar beyler. Şu reisin önündeki baklavayı getir. Hey.
Ümit. Baklava yolla ya.
Değil mi abi?
Anlat abi.
Masaya yumruk oluyor.
Neyse göndermiş.
Ama yok.
Kemal abi gel.
Siz oturacaksınız.
Herkes yedi. Herkes alacak de. Canı çeken birer tane daha alsın.
Onu başkan götürüyordu. Tek, tek eliyle götürüyor.
Tamam boş ver kadroları yemeyin.
Tamam hadi yedik
Haydi gidelim. Emincan gidebilirsin sen. Gel gel. Fazla dayak yeme daha.
Ha, al ikisini de al, ikisini de al. Şunu da at çöpe. Ha.
Çöp kutusu arabanın sağında. Bak bu tarafta sağında. Gürkan gel. Buraya kal. Gel. Kesenize bereket.
Abi yedim bir şey.
Yedik kardeşim.
Arkadaşlar Allah ziyade etsin.
Allah tekrar nasip etsin.
Abi sen de hep böyle yakalıyorsun ama olmuyor ki. Kırıntıları nereden yakalanıyor? Kırıntı ya, şuraya bak.
Öyle demez. Çek çek, Mesut'u çek. Çek çek, yüz elli altı jandarma.
Sefalet yokluktayız ya.
Aynen.
İyi akşamlar kardeşim.
Çay o ne?
Yaşı küçük ya.
Aşkın inşa.
O ne ulan Luka? Türkçe bir şey yok muydu oğlum? Türkçe bir şey yok muydu?
Ya da ya da bu olacak.
Bu daha iyi abi. Bu. Öbürü aşkın gibi duruyor taşkından şey.
Hayır, öbürü aşkın gibi.
Logomuz.
Logo klasik.
Bravo.
Veya o.
Diğer takımım abi.
Aynı olacak.
Ya Apo abi formaya şey yaptırabiliyor muyuz ya? Türk arması, Türk bayrağı şeyi. Filistin şeyi.
Şimdi formanın, bu hangi takım? Formanın biri bu olsun diyenler.
Abi göremiyorum. Ben bir dolandırayım, versene abi.
Abi göster de içinden seçelim.
Abi iyi bakın, hemen geçiyorum abi.
Çubuklu istemiyorum.
İçinden seçelim abi.
Bence gayet güzel.
Öbürküler şişman gösteriyor.
Kaleci sen misin?
Benziyor mu abi?
Başka
Nasıl abi? Okey mi?
İstanbulspor'un var.
Yok abi, onu direkt.
Abi o vardı zaten ya. Aynısı vardı zaten.
Ele abi onu direkt.
İstanbul.
O bedavaya gelecek.
Bakayım abi ona.
Onu da ele abi.
Abi Bence bir tık güzeldi ya bu.
Acele etmeyin oğlum. Sen olmasın başkası istiyor.
Bence bu bir tık güzel.
Geç geç geç.
E abi öğret.
Göstersin abi adam.
Sakarya Spor.
Bu olabilir.
Ele abi ele.
Bence bu güzel abi.
Mantıklı.
Olabilir.
Mantıklı. Onu bir ayır mantıklı.
Hayır. Adana'yla Sakarya'yı.
Kalsın bak. İsmail'in baktığımızda iyi.
Yok bu olmaz.
O da aynı.
Oo bomba geliyor bomba. Galatasaray mı?
Adana'yla Sakarya.
Benfica.
Bu güzel abi.
Güzel abi güzel. Gerçekten güzel.
Gümüşhaneler meydana çıktı.
Bak bak
Bombaya bak bombaya. Quaresma.
Çok iyi bravo.
Quaresma.
Çöpe. Gri Beşiktaş.
Ben atabilirim istiyorsan.
Bu ne
O ne renk? Siyah beyaz.
Bence şu an en iyisi şu an en iyisi Dortmund'unki.
At at at.
Rummenigge.
Çöp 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 çöp. At at
At at at.
O da güzel. Bu da güzel.
Abi bu şişman.
Abi nerede yine yeşili ya? Daha var abi altta.
İsim listesi.
Hayır ya, daha forma var abi orada.
Abi yeşil siyahla kırmızı.
Yok yok.
İsmail'in gösterdiği
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Dortmund'unki de güzel.
Adana.
Bence bu. Güzel abi.
Güzel abi bunlar yeşil yeşil olmaz. Karışır. Tek renk olacak. Bunlar yeşil olmaz.
Aynen. Aynen. İdeal.
Mavi ile kırmızı abi.
Ama donlar beyaz olmasın.
Mavi ile kırmızı güzel. Mavi ile kırmızı.
Abi Dortmund'unki de iyiydi ya.
Olmasın. Ne olacak?
Güzel güzel.
Bayram abi hangisi?
Bence biri bu evet.
Ama donlar siyah olsun donlar.
Adana Demir.
De o. Abi abi. Adana Demir olan değil mi?
Kemal abi nasıl?
Güzel. İkisi güzel.
Apo abi bir şey soracağım o. O da güzel. Mavi düz aşağı çubuktu değil mi? Yana değil yani. Ben iyi göremiyorum.
Bence Adana Demir'le Benfica'nın güzel.
Aynen öyle. İkisi olsun abi.
Benfica hangisi lan?
Bu. Şampiyon Fener.
Ama şort beyaz olmaz.
Şortu siyah yap ama Apo. Yağmurda kötü oluyor.
O zaman Manchester United.
Abi biri kırmızı beyaz olsun. Biri de şahsen.
Bence bu forma da çok güzel.
Bu da iyi, bu da iyi.
Mavi ile kırmızı.
İstiyorsan.
Mavi güzeldi ya. Senin gösterdiğin daha farklı mavi.
Onu seçmişler.
Senin gösterdiğin asıl orijinal forma.
Aynen.
Abi çok yakın renkler olmasın. Model de çok olmasın. Karışmasın.
Abi Benfica Adana Demir iyi.
Şu nasıl?
Aynı o şey Sakarya gibi.
Tamam o zaman Benfica ile Adana Demir.
Ama şortlar beyaz olmasın.
Şortları gerçekten beyaz.
Siyah.
Tamam mı? Tamam.
Tamam. Şimdi abi, abi numara oluyor da isim de olacak mı?
Olsun.
Onu sor abi.
Abdullah abi. Göğüs amblemi sizin reklamlar olsun, arkada isim olsun.
Yeşil halı saha ya.
Tabii öyle olursa isim zaten.
Mavi beyazı bak mavi.
Neye karar verdik abi?
İsmet Uzman araya ya.
Benfica. Adana Demir Benfica.
Şimdi takım Birlikspor'da gelip oynayan yedek olan isim listesi.
Abdullah onu okumadan bir şey söyleyeyim mi?
Önce önce tribündekiler. Yavuz.
Kameramanla hakeme de benze birer tane yağmurluk tarzı mont alalım.
Tam
Bir şey olmaz, yüzer lira para ver.
Bravo.
Millet yüzer lira para verir, bir şey olmaz ama bu adamlara yazık.
Ya sen ne anlatıyorsun?
Oğlum bir dakika bir dakika. Yardımcı hakem yok mu?
Bak Mustafa abi bile gülmedim ya.
Aynen, hakeme forma yok.
Hakeme niye forma yaptırmıyorsun? Satıyor mu yardımcı?
Abi kış ya, yağmur yağdığında forma ıslanır. O yüzden.
Bir dakika abi, hakeme de bayram.
Abdullah abi.
Forma yaptıralım.
Bence bu dediğime bir cevap al milletten, olumlu olumsuz.
Hakeme şemsiye var.
Arkadaşlar şimdi herkes dediği gibi keyfini yapıyor. Yaşça bizden çoğundan büyük Mustafa bir yeri göre eleştiriliyor.
Ferit Hamdi mesela her hafta geliyor, yağmur altında çekim yapıyor. Ekstradan da bunu internette iki üç saatini vererek yayın yapıyor ama Bunu da kimse izlemiyor.
Daha fazla uğraşıyor.
İzleyenler de belli başlı kişiler.
Ferit abi her videona like atıyorum.
İzliyorum ben.
Yani
Hepsine like attım, hepsine.
Hakem ve, hakem ve kameraman için de dediği gibi bir yelek ya da bir yağmurluk tarzı bir şey almamız lazım.
Kesinlikle alalım abi.
Çalı inşaat yazsın.
Şimdi normalde geçenki formada belki yetmiş kişiye forma dağıtıyoruz.
Seneye birinde Yüksel Otopark, biri Çalık İnşaat.
Şimdi forma herkese verilecek. Tribünde olan arkadaşlar forma beklemesin.
<laughs> Boş kalmasın
Yavuz abi sana diyor burada. Yavuz abi burayı dinler misin abi?
Abi başını dinlemiyorsunuz ama ya.
on iki numaralara bir şey yok yani.
Adam ben saksı değilim diyor burada.
Tribündeki arkadaşlara da yeşil yelek vereceğiz.
İnşaatı yeri. Ben bunlardan sıkıntı yapma.
Yok, forma, Forma belli zaten kişiler hep verilecek ama ekstra hediye dağıttığımız abilerimize bu sefer forma veremeyeceğiz.
Hem de fosforlu.
Malum fiyatlar da değişti, yükseldiği için.
Evet, evet.
Sayımız da kısıtlı. Şimdi kadroları yapacağız. Önce kalecileri Yasin, boş kağıt var mı?
Bayram abi. Abi sen gelmeden şöyle
Mesut bir tane kalem var mı? Yazdım yanına.
Yaslanma bana.
Kalem mi?
Bayram abi sen de
Kalem var burada, kalem var.
Bayram abi o işe bir el at abi.
Arkadaşlar şimdi herkesi söyledik ettik ama şimdi bu formaları Bayram abi arkadaş tarafından yapılıyor.
Adem kalem yok mu?
Bayram abi de bir
Yok kanki be.
Bravo.
Bayram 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 Bayram.
Alıştık biz olanlara. Sen iste çağlayan da bittik yalanlara.
Abi
Senin için bayram.
Şimdi birden yazdın mı birden on bire kadar?
Ali,
Kalecileri yazdın mı?
Ali ile İbrahim'i
Tamam. Şimdi defanstan gidiyoruz ya.
Geçen
Apo abi bir şey söyleyeceğim. Omurgayı kur abi iki takımında defans orta saha forvet.
İşte gidiyoruz ha.
Öyle öyle git. Ha, öyle öyle git.
Defansta mesela Aydın'la Talat'ı ayıralım ya. Ayırdık mı?
Beyaz bir sayfa açıyorum abi.
Tamam.
Ama sağa alıyor sol
Bayram nerede?
Oradan. Abi sen de oradan çiz abi, oradan çiz karışmasın
İbrahim, İbrahim Ali de. Sağ sol
Kaleci
Talat'la Aydın'ı ayıracağım da hangisini? Ali'ye hangisi İbrahim?
Aydın'ı İbrahim'e ver.
Aydın. İbrahim'e geçti.
Apo.
Talat Ali'ye geçti.
Hakemle.
Ali ile Ali ile Aydın ayrı da.
Mustafa abi ne geziyor?
Alo. Hakemle, hakemle, hakemle kameramana şu Mesut'un üzerindeki montları istiyoruz.
Mesut şöyle bir bak kanki.
Tüm, tüm takımın forma parası.
Linkini atabilirim başkana.
Şöyle bir dön bir reklam yap ya.
Kanka sıkıntı yok acılar. Yeni sezon yazdı çıkıyor.
Luka devam
Şenol abi.
Su geçirmez her gün Instagram.
Abi bir dakika buraya dinleyelim.
Şimdi arkadaşlar kadro yapıyoruz ya, kadroyu yaparken de
Abi bak şu kadro işi önemli ha.
kadroyu yaparken de neyi düşüneceğiz? Mesela Abdullah'ın işi çıktı. Yani sürekli olanları bir kemik bir yapalım. Gelemeyenleri de ona göre, yedekte olanları da ona göre ayarlayalım. Dengeli gitsin.
Yavuz çok kemikli, onu başa yaz.
Yok Yavuz istikrar da yeminini bozacak.
Şenol abi sen de her türlü forma yazdın ama geleceksin gelmeyeceksin ona göre kadroyu dengeli yapmak için.
Evet.
Ha, tamam.
Ne sordum ben? Gerçek
Kadroyu yapacağım ya. Kadroyu yapacağım ya. Yok, isim yazmak için yazmayalım. Geleceksen örnek veriyorum benle seni bir takıma, Ümit'le Bayram'ın bir takıma. Yani öyle dengeli gitmek için.
Her zaman geleceğim mi diyor abi.
Gelmeyeceksen boşuna
Şimdi kim var defansta başka sıralı gideceğiz? Abdullah'la
Yavuz'un abisi var.
Hasan Abdullah'la Hasan abiyi yaz abi.
Kimi kime yazacak? Söyle.
Gitmeyebilirim yarın akşam.
Kimle Hasan
abi?
Abi Abdülkadir'le Emincan'ı yazsın mı önce abi?
Sen ne yapıyorsun?
Abdülkadir çok kötü oğlum.
Abdülkadir'i bir takıma,
Oğlum bir-
Yok yok.
Emincan bir takıma.
Bir dakika.
Abdülkadir eskisi gibi değil.
Aytekin'le şey ayır sen demin dediğim gibi Aytekin'le Emircan'ı yaz.
Aytekin'le yaz. Aynen. Abdülkadir benden kötü oğlum. Ciddi diyorum.
Aytekin bir takımda o bir takımda.
Bozuldu ya.
Oyunu dengeleyen
Emircan'ı yazdık mı?
Evet, oyunu dengeleyen
Yazdık mı?
Evet yazdım.
Başka kim var yazdınız?
Hasan abi var defansta.
Yok yok demin kimle kim ayırdık? Aytekin'le
Aytekin, Hasan abi beni şey yazsın.
Abdullah.
Abdullah.
Şimdi dört kişi mi oldu?
Üçer kişi oldu abi.
İnat et.
Kaleci nerede? Ali abi yazdık. İbrahim nerede?
Mesut, ben on dakikaya çıkacağım abi.
Hangi formayı giyeceksin?
Araba nerede?
Aracımı çıkartmıyor.
Şimdi yazdık.
Hasan abiyi Ali abinin tarafına yazalım. Abdullah'ı da
Abdullah İbrahim'i oraya yaz. Tolga'yı bu tarafa yaz.
Abdullah öbürü kim?
Tolga. Kim var?
Hangi Abdullah lan? Tolga bir değil lan. Tolga.
Hangisi?
Tolga ayrı.
Bence Hasan abi yazalım.
Hasan ya.
Hasan abiyle Abdullah abi yaz.
Tolga en zayıf
Doğru doğru. Mantıklı.
Abi iyi böyle.
Hadi gel gel. Dedim geldik. Gelmiyor musunuz?
Yazdın mı?
Hasan Hoca'ya selam
Abdülkadir'le beni yazdım en son.
Kim var ondan sonra?
Ben de biri
İsmail, Ufuk'la İsmail yaz.
Ufuk'u nereye, İsmail nereye?
İsmail nereye yaz? Öbür taraf nasıl? Ne yapacaksın? Ufuk istikrarı.
Abi istikrar yok sonra en son.
Yani Ufuk dursun. Yasin'le İsmail yaz.
Bak sağ taraf güçlü. Yasin
İsteysen orada
Yasin Kılıç'ı.
İsmail Yasin'den iyi oğlum.
İsmail oraya.
Bence İsmail bir kademe daha iyi.
Abi Ufuk gelecek oraya. Dinle. Ufuk gelecek. Sen İsmail
Abdullah abi. Bir dakika abi. Abdullah abi.
Ben kendime takım yapıyorum.
İbrahim'in tarafına İsmail'i yazıyorum.
Ali abinin tarafında Yasin yazıyor.
Hangi neydi? Oraya çünkü Ufuk da gelecek şimdi abi ben.
Hayır hayır. Apo gel Apo.
Apo sen bu şeyde olmaz olmaz oğlum.
Apo gel.
Gel bir.
Başında olacak. Gel sana buraya otur. Gel.
Ben çık lan şuradan.
Sen geç Bayramam gelsin oraya.
Gel Bayram abi.
Bayram abi gel.
Çık şuradan. Bana soruyor musun?
Yok. Şey abi biraz o zaman bu tarafa gelmesi lazım. Eğer İsmail buraya yazarsa.
Tamam bu oraya yaparsın.
Tamam.
İsmail'i buraya yaz, Yasin buraya.
Abi mevzu ne?
Şu arkadaşı çeker misin?
Bayram abi.
O da bir mont, kazak falan bir şeyler
İsmail burada. Yasin Kılıç burada. Bak abi.
Önder'i yazdı mı Önder'i?
Başkan bak geldim. Önder abi. Ama
Tolga'yla Zafer abi de bir yazabilirsin. Size geliyor ya.
Sonra zaten takımlar karışacak zaten yine. altı ay sonra oğlum bir sürü geliyor gelmeyen olacak.
Başın
Kadro yapıyoruz abi.
O Yasin, öbür Yasin. Aydın abi, Emin Can, başka var mı?
Bir dakika abi dur.
Ben sana söyleyeyim mi? Sol taraf daha güçlü.
Mesut, Mesut. Abi bak işte böyle müdahil oluyor.
Müdahil oluyor. Mesut olmaz böyle bir şey oğlum.
Hayır hayır söyleyin abi söyleyin. Dekin güçsüz deyin, güçlü deyin. Zaten biz
Bence sol taraf güçsüz.
Güçlü. Hayır, hayır. Herkes yorumunu yapsın abi. Beğenmeyen.
Bu oynar. Bu oynarsa yoksa yok.
Bravo. Abi bak, bak kadro nasıl olur biliyor musun? Maç içinde bak. Maç içinde birer adam değişecek abi. Hangisi geldi, hangisi gelmedi. Ama o arada değişecek.
Biliyor musun? Şu Ufuk'la Şenol abi değiş tamam.
Oğlum Ufuk'la
Rıza abi bağlasana bir sigara.
Zaten
Abi Ufuk abi gelmiyor zaten. Gelmeyecek ya.
Abi yine yazılsın da.
Ameliyat oldu abi.
Tamam Zaten bir adam değişiyor zaten.
Gelmesen ben burada ne işim var?
İbrahim Dayı.
Kahve işini bıraktım hadi.
İbrahim Dayı.
En sonunda ben de çıkartırım.
Tövbe ettin abi.
Top oynatacağız.
Şimdi
Cart yapana
Orta sahada döktürteceksiniz.
forma numarası
Ne? on üç yazar.
kura çek ya.
Soyunca ben şimdi orta sahada.
Ben on numara istiyorum abi.
Tamam isteyenlere ver gerisini kura çek.
Ben istemiyorum. Sen kimsin numara?
on numara istiyorum.
Canım sıkıldı kaleye geçelim. Canım sıkıldı.
Bana beş numara yaz abi.
Aynen öyle.
Önder'i yazmadınız mı lan?
Apo abi ben beş numara.
Nerede yazayım? Sıkıntı yok.
Önder otuz bir numara yaz.
Abime sekiz yaz.
Bana on dokuz yaz lan.
Abi abi dört dört yazma abi.
Apo en altta sağdayım. on dokuz.
Ben sekiz sekiz kalayım abi.
Sabah yedide kaç numara yazalım lan? yedi geçti on iki saat geçti.
doksan dört yaz, doksan dört. Allah aşkına doksan dört yaz.
Emin yana doksan dokuz yaz.
Yaparsın başkanım dokuz.
Ceza kesildiği zaman, erzak dağıtıldığı zaman erzakçıya da gerek yaptırsın. Tamam mı? Yemekçi diye. He. Hani yancılara, taraftara bir şey yok diyor ya.
Altı yazalım o zaman. Bir seferde bir sürü yıldız var.
Peki formalar hangi tarafa veriyor?
Abi şurası kırmızı yazsın, şurası mavi beyaz yazsın.
Aynen.
Niye kırmızı? Kura çekeceğiz. Kura çekeceğiz.
Çekelim abi.
Kura çekeceğiz. Biz kırmızıyı beğendik amına koyayım. Nasıl?
Abi şeyler, nedenleri de yaz.
Olsun olsun.
Tamam bizim adımıza sen çek, Mesut da sen çek.
Tamam abi.
Karıştır ama karıştır.
Arkaya dönelim. Sen dön arkanı, elini çek abi. Allah'ım biz ne dönüyoruz?
Ben çekiyorum.
Mesut abi çeksin abi. O büyüğümüz sıkıntı yok.
Ne yazdın ki sen oraya?
Benfica Adana
Bence.
Ben kimi temsil ediyorum?
Sen hangi takımdan oldun sen?
Nerede sen oradan abi.
Bir dakika abi, bir dakika.
Hakem onu da hakem yap.
Hakem yapar. Hakem yapamaz.
Mesut abi bana mı?
Mesut'a veriyorum.
Tamam onu da bana ver abi.
Tamam açalım.
Aç abi.
Mesut'unki açılıyor.
Adana Demir abi o. Tamam bir kırmızı bizde, rahat olun.
Sizinki açılıyor.
Ha be. Ooo. Mavi şey.
Şimdiden kazanmaya başladık.
Kırmızıyı kaç takım aldı? Mavi beyazı biz aldık.
Şimdiden kazanmaya başladık.
Ama üzücü bir haberim var, ikisine de Benfica yazdım.
Yok abi ben şey yazdım. Adana Demir yazdım abi.
Emincan sana Adana Demir mi çıktı?
Adana Demir geldi abi.
Hangi takımsın oğlum? Adana Demir o zaman değil mi?
Tamam oğlum ben zaten.
Apo Acun Ilıcalı gibisin lan.
O Benfica Adana'ya çok basar.
O sağda olur belli. Gerçi basarsın. O takımın on numarasına bakalım.
Ha Emincan tamam bize mavi çıktı. Berabermişiz.
Cuma günü görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Küçüklerde unutma bak. Sonra bugün yapacak adamla konuştum.
Bedenleri söylüyor mu?
Yapıyormuşuz abi.
Ama forma şey mi?
Apo abi.
Likralı mı? Yapışkan mı? Nasıl?
Hacı bana small
Çin malı hepsi.
Yak be yorulduk ama. Al yavrum götür.
Şimdi şu tabakları toplayalım.
Bir de şey dolanım var değil mi?
Direkt şey, İsmail. Yasin şuraya bir el atın bak. Yazın yüz liraydı ama şimdi kaç lira?
Hiç haberim yok.
Aynı, şu lambanın aynısını şu yaptıracağım. Kendi kendine şarj ediyor.
Abi formalarını Atayım mı?
Attın mı?
Atıyorum.
Attı mı gruba?
Atıyorum abi.
O lambanın aynısı.
Hakan, ha bunu Emir şunu açsanıza Yasin. Ben açtım montumu programına gittim.
Ne o?
Açalım da şey yapsınlar, yiyelim tatlı. Gel Mustafa.
Ye yesin.
Gel bana.
Abdullah abi. Abdullah abi. Mont işi tamam değil mi merkezden?
Yarın bak fiyatını öğrenin.
Fiyat önemli değil. Ya.
Oğlum Lukavaçı bizim sponsorumuz değil mi? Gitsin alsınlar işte ama.
Yağmurluk alsınlar ne montu ya?
Abi ben
Niye geldim kaldım ki burada bir saat? Haybeye.
He?
Bir saat haybeye kaldım.
Niye?
Milletin forma numarasını yazacak isimler. Ben de burada dinliyorum. Yok abi, yok.
O dede hoş geldin.
Mesela ceza kesildi, börek dağıtacak Ufuk, yeleğe yok.
Ha.
Oldu. Beklersin gelir.
Numara vermiyor mu?
Sen de şey yap.
Kanser olursun
Hasan buyur otur.
Eline fıstık da yaptırmamış.
Tabakları Abi alacaktı ama.
Bizde defans yok. Vallahi yok.
Abdullah abi var.
Kar beresi.
Aydın abi var.
Aydın abi bizde değil lan.
Nasıl değil abi ya?
Bizde mi Aydın abi?
Yok be.
Aydın abi kaç takımda oğlum?